Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar efsane bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Hemen Space Date diyoruz arkadaşlar, şöyle bir gösteriyoruz abim. Aa, gösterilmedi, oyun bitti sanırsam. Aynen vallahi tam Space Date dedim arkadaşlar, oyun bitti. Neyse e, arkadaşlar oyun efsane arkadaşlar. Bu oyunu bir yıl, e, bir buçuk yıl önce oynadık ve e, şu anda bir buçuk yıla kadar update'in update'i geldi arkadaşlar bu oyunu. Şu anda arkadaşlar oyun inanılmaz popüler bir derecede ve arkadaşlar gerçekten deli bir oyun arkadaşlar. Ben bu oyunu harbiden deli gibi seviyorum yani. Oyun arkadaşlar şu şekilde hemen özet geçmek gerekirse bilmeyenler için e, diyelim ki bir tane ev düşünün abi. Eviniz var arkadaşlar. Şehirdesiniz mesela, örnek veriyorum. E, şehirdesiniz, eviniz var ya da bir köydesiniz vesaire. Ee, devler saldırıyor arkadaşlar, devler. Kocaman bir tane dev saldırıyor. Siz arkadaşlar ok atıyorsunuz, silah falan filan, para yapıp yeni silahlar alıyorsunuz, elbiseler falan filan. Deli olaylar var yani. Gaza geldim ben de şu anda, görüyorsunuz. Aa, bu arada her seferinde rastgele arkadaşlar harita yükleniyor yani. Haritanın tepesine çıkalım abi. Yardır. Farklı oyun modları vesaire de varmış. Yüzlerce harita vesaire, bayağı güzel arkadaşlar. Ne oldu? Last one standing. Aramızda V S atacağız sanırsam. Oğlum öleceksin lan. Abi gözünü seveyim. Ah. Vuramıyorum abi. Arkadaşlar değişik oyun modları var. Devler de saldırabiliyor. Biz de arkadaşlar arası, aramızda V S atabiliyoruz yani. Abi. Vurdum. Abi öldürdüm bir tanesini. Koş koş, bir şey var onda. Abi bir şey yok, tamam. yedi tane hayatta kalan var. Aramızda V S atıyoruz. Baya güzel arkadaşlar. Oyuna değişik modlar gelmiş yani. Bu oyun harbiden efsane arkadaşlar. Vallahi efsane. Abi vuramadım ya. Abi nasıl olur? Abi tamam, oku çek. Abi. Bir dakika. Abi çok kötü. Hadi abi, vurdum galiba, hani vurdum. Abi hadi vuracağım. Tepeye çıktı adam abi, şaka gibi ya. Adam. Abi adam kaçıyor galiba. Birisi, başka birisi geldi. Abi okum çok kötü oğlum. Yeni silah almamız lazım bizim. Abi adam vurdum, o da beni vurdu. Abi mermi değiştir. Ok değiştir daha doğrusu. Oğlum öleceksin lan. Oğlum öleceksin lan. Abi başkası da geldi. Bir uza buradan ya. Sen ne yapıyorsun abi burada? Adamı öldürdüm lan. <laughs> Gider ayak adamı öldürdüm. Topuk abi, topuk topuk canımız da olsun arkadaşlar. Vallahi yoksa öleceğiz. Bak bak bak. Oradan çıkacak şimdi. Hop bir tane vururum oğlum senin. Abi adam beni vurdu ya. Şaka gibi abi. Abi V S atıyorlar. Atın abi V S, canım da olsun benim. V S atın oğlum. Abi ben de aradan kaçsam iyi olur biliyor musunuz abi? Çaktırmadan. Bir tane ok ata ata kaçıyorum abi, tamam. dört kişi şu anda hayatta arkadaşlar. Arkamızda falan kimse yok değil mi? Hadi. Bir dakika.
Abi şuradan birisini indirsem var efsane olur ya. Aa, merdivene çıkıyor abi. Birisi vurdu. Abi ben de vurdum. Aşağıya düştü. Abi adam bana vurdu ya. Uyuz oldum. Fena vuruyor adam. Abi adam buradan çıktı abi. Bana geliyor. Oğlum uyuz oldum, git lan buradan. Attım. Hadi be, tutmadı. Abi adam çok fena vurdu. Topuk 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 topuk. Abi öldüm galiba şu anda. Şu anda öldüm galiba. Şu anda öldüm abi galiba. Kaçıyorum abi. Abi adamda sapan var ya. Sapan arkadaşlar bir üst level gibi bir şey yani. Abi abi topuk. Abi ve adamlar ikisi birden bana saldırıyor abi. Uyuz oldum, bir gidin ya. Abi nereden? Abi bu öldürdüm lan adamı. İşte böyle ölürsün oğlum. Eziksin oğlum. Hop bir dakika aman abi. Topuk topuk can da olsun abi. Vallahi yoksa öleceğiz abi. Abi agalar da oyunda. Adam, adamın dibisiniz abi, bir dakika. Şöyle bir tane ok attım. Hadi be. Ah, oyun bitti. Time is up diyor. Abi puan verseydi bari. Hadi ver puan ver. Aa, altın veriyor. Ver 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 ver. <laughs> Yolla altını gelsin. Yolla altını gelsin abi. Attır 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 attır. Hop üç yüz tane. O level de arttırıyor, artıyor bunlar. O, o level arttı. Level artınca daha çok vuruyor herhalde. Bayağı iyi abi. Shop'ta neler var şöyle bakalım. Ee, Guns diyor. Hmm. Abi. Amacımız şuradan bir, şu değil, ikinci sıradan bir şey almak olsun ya. Amacımız öyle olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi abi yok edeceğiz oğlum. Bittiniz oğlum. Adamın silahına bakın abi ya. Vallahi çok iyiyim. Hadi abi devler falan saldırsın abi ya. Aramızda vs atmayalım abi. Devler çok zevkli arkadaşlar. Böyle yıkıyorlar binaları, taş fırlatıyorlar size. Binayı, kaleyi tutup fırlatıyorlar falan filan. Deli bir şey abi. Vallahi deli bir şey yani. Ama V S de güzel bu arada. V S de çıksa o fena olmaz. Destroy Race. Aa dev çıktı. Abi gözünü seveyim. Abi. Git lan buradan. Abi bana da bana fokuslandı abi. Vallahi bana fokuslandı abi. Yapma etme. Yapma etme oğlum. Yapma etme. Gözünü seveyim. Yapma etme. Yapma etme. Yapma etme. Abi gözünü seveyim. Abi ok atıyorum ona. Çok abi. Sen bana vurursan ben de sana vururum oğlum. Abi kaçtım. Vallahi kaçtım. İyi abi son saniye kaç. Cana bakın. <gasps> Abi cana bakın. Abi ne kadar az canımız kalmış. Arkadaşlar bir dakika kalenin tepesine çıkacağım abi ya. Abi kaç kaç kaç. Demin şu anda dört binden fazla canı var abi. Bu ne ya? Vur abi. Abi bana gelmesin de ben şurayı şöyle geçeyim. Oğlum ölürsün lan. Bana gelme abi. Sıkmaya korkuyorum. Vallahi sıkmaya korkuyorum. üç bin can. Oha nasıl yıkıyor? Nasıl yıkıyor?
Abi. Arkadaşlar vallahi vuruyorum. Abi bana gelmesin ya. Gelirse yok oğlum, canım daha tam da... Aa, yere düştü, vurun abi. Ayağa kaydı yere. Oha, zıpladı. Çok fena zıplıyor abi bu devler ya. Abi bana geliyor galiba. Kaç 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 kaç. Bir dakika, gelmiyor, tamam. Vur abi vur. Diğer tarafa geçmemiz lazım arkadaşlar. Abi kaç canı var? Abi ölmek üzere, güzel. Vurun abi, vur abi, vur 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 oğlum, öleceksin lan Giant. Dev senin burada şeyin yok oğlum. Bu arada arkadaşlar devler gitgide zorlaşabiliyor yani. Bu mesela ezik dev bile olabilir ve öldürdük abi, işte bu. Biz de ortam böyle abi, devleri yok ederiz abi. Dev, biz dev avcısıyız arkadaşlar. Ve hop baba, işte bu. Yolla paraları gelsin. Yolla paraları gelsin abi. otuz saniye sonra round başlayacakmış. Oha, altı yüz. Ve yedi yüz yirmi beşte level atlıyor. Tamam bakalım. Tişörtler falan filan var, paralar. O otuz beş bin abi. Pantolon. Kutu var. Kutu açıp. Aa, otuz al şey. Hmm. Teklifler var. Bunlar Robux falan filandır ya. Biz abi, bizim amacımız şapka alabiliriz abi. Ee, ben şapkadan pizza almayı düşünüyorum. Bir de Guns'tan abi. Şunu almayı istiyorum ben ya. Ketçap şa- Aa, ketçap silahı alalım abi, aynen. Ketçap silahı olabilir. Bayağı güçlü vurur yani. Hadi bakalım abi. Abi bence de abi dev çıkarsa direkt... Oh bir dakika, V S atacağız karşı takımla. Takım V S'si. Yo. Hayatta kalmacı abi yine. Yo, Giant hayat dev var. Abi. Ok atın abi. Vur abi, vur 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 vur. Vur abi. Vur abi. Abi nasıl yıkıyor, nasıl yıkıyor, nasıl yıkıyor? Abi şu anda var ya, bu bayağı bir kolay arkadaşlar. Çünkü dev bir sürekli duvar yıkmaya çalışıyor. Biz bayağı bir kolay vuruyoruz yani. Aa dev dev. Abi bir dakika. Şuradan gidelim, vuralım biraz. Kolu hafiften dışarı çıkıyor ama şu köşeyi kırdı, bir yerden girdi arkadaşlar içeri doğru. Tepede, yo diğer tarafta. Gel lan buraya. Öleceksin oğlum. Vurun abi, vurun abi, adam vu- Aa oha. Adam nasıl bir şey fırlattı abi böyle. Aa taşmış, bir dakika. Öleceksin lan. Öleceksin oğlum. Vur abi, vur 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 ve öldü işte bu. Abi biz dev avcısıyız abi. Var ya arkadaşlar, deli bir para gelecek şu anda. Deli bir para gelecek abi. Kaç paramız oldu? Şu elmas da gelse iyi olur ya aslında. İki tane gelmiş bize şu ana kadar. bin oldu ve dört oldu. Güzel güzel. Bayağı level de atladı. Güzel abi. Şimdi bir dakika Guns'a girelim. Ee, iki bin iki yüz elli. Hmm.
Para biriktirip daha bir şey mi alsak ya? O para biriktirip Firework falan alabiliriz aslında var ya. Vallahi arkadaşlar bakacağım duruma göre. Belki hani şunu alırım, biraz para biriktiririm yani. Ya da bunu alabilirim. İkisinden birini alacağım arkadaşlar duruma göre. Acaba hangi oyun çıkacak şimdi? Dev çıksın yine ya da V S de olabilir abi. Ben evin içine giriyorum, çaktırmayın. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Abi evin içine girilmiyor. Yardım edin. Yardım edin. Bir dakika. Vursam. Yok, kırılmıyor. Abi yine dev. Güzel güzel dev güzel. Dev oğlum öleceksin lan. Dev oğlum öleceksin arkadaşlar. Oyunda dört farklı oyun modu var yani rastgele şeyler çıkabiliyor. Bize şu ana kadar dev ve aramızda V S çıktı yani daha iki tane daha var farklı bir şey. Bu arada arkadaşlar bu dev büyük, özellikle büyük ihtimalle yere böyle vuruyor, garip bir şey çıkartıyor. Abi nasıl yıkıyor, nasıl yıkıyor? Abi bana gelecek galiba. Vurun abi. Abi. Ben arkadan kaçsam mı? Abi evin içine girmek istiyorum ya. Vurun abi. Vur abi, vur vur vur. Abi gözünü seveyim, vallahi bana geliyor. Gelme oğlum bana. Gelme oğlum bana. Bana arkadaşlar uyuz olabilir. Evin içine girmek istiyorum abi ben. Gerçi evin içini yok ediyor abi. Bu nasıl bir devdir böyle ya? Abi çok fena yok ediyor ya. Abi evin içine gir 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 gir. Tuvalet yok mu tuvalet? Tamam girdik abi. Buradan vuralım. Dev neredesin lan? Öleceksin lan dev. Abi geliyor. Vallahi üstüme kıra kıra geliyor. <laughs> Uyuz oldum. Git lan buradan. Abi. Vurdum. Abi. Salonu mahvettin oğlum. Buna ben kaç para ödedim biliyor musun bu eve? Bu eve ben kaç para verdim biliyor musun? Abi okumuz çok kötü ya. Biz arkadaşlar harbi sağlam bir silah lazım ya. Hop vurdum. Ölmek üzere abi. Daha zamanımız var, güzel. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben dokuz yüz silah, dokuz yüzlükten silahtan alacağım abi. dokuz yüzlükten alacağım ya. Vuracağım. Hadi. Hadi abi bir dakika. Neredesin lan? Çık lan dışarı. Çık oğlum dışarı. Nerede abi? Tepede. Bir dakika vurdum. Abi vurup arkadaşlar daha fazla para kazanabiliriz. Yani ne kadar çok vurursan o kadar fazla para geliyor. Baya güzel. dokuz yüzlük mü alsam iki binlik. Vallahi kararsız kaldım ya. Ölme abi, ölme ölme sakın. Öleceksin lan dev. Zıpladı abi. Abi göremiyorum devi. Abi nasıl vurmadı o? Uyuz oldum. Abi bir dakika tekrar vurmadı. Herhalde taş... Aa öldüm. İşte bu. Adam olacaksın oğlum. Yolla paraları. Kaç para gelecek şimdi? bin vardı. bin yedi yüz falan olur mu ya? Bir iki bin olsa var çok iyi olur ya.
Art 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 art. Abi bin beş yüz ne ya? Uyuz oldum. Level on, level on bir, level on iki falan olur büyük ihtimalle. Bakalım tekrar hemen Gansam. bin beş yüz hmm. iki bin iki yüz elli abi. Abi vallahi alacağım. Ketçap alacağım ya. Vallahi ketçap alacağım abi. Efendim aga. Vallahi agalarla birlikte yok ediyoruz abi devi. Adam öldürmede sıkma bana diyor. Tamam aga. <laughs> Abi içeri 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 içeri. Biz V S çıkarsa dışarıdakiler yok olacak büyük ihtimalle. Abi sizce ne? Bence abi var ya V S çıkacak. Bence V S çıkacak. Gerçi dört tane oyun modu var. Diğer ikisini bilmiyorum ne olduğunu ama takım V S'si bile olabilir yani. Aa yine dev güzel. Dev zevkli oluyor bir yönden. Dev nerede? Yo V S atıyoruz galiba. Yo dev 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 dev. Oğlum. Oğlum oku yersin lan. Oku yersin lan. Abi vurun abi vurun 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 vurun. Abi adam yok etti. Abi geliyor vallahi bana doğru geliyor. Vurdum. Vurdum abi kaç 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 kaç. Abi taklattı. <laughs> Vurdum. Abi o kadar çok vuracağım ki oğlum. Bu oyun son alacağım lan ketçap silahını. Vurdum. Abi, oha dev ölmek üzere. Baya demeç yedi abi dev. Herhalde canı az dev denk geldi. Arkadaşlar bazen iki üç tane dev oluyor olabilir büyük ihtimalle. Diğer oyun modu büyük ihtimalle farklı devler. Abi beni öldürme. Abi sakın. Sakın şu ana kadar full kazandık. Kazanacağız. Hadi bir ok. Son oku ben vurayım. Hadi hadi bir ok. Abi taş geçiyor hep önüme. Abi oha yok oldum. Aa neyse öldüm. Abi uyuz oldum ya. Ayağım kaydı taşın altında kaldım ya. Neyse abi verir herhalde para. Yolla parayı, yolla parayı. Abi iki bin olsun yeter benim için. iki bin olsun yeter. Olmasa bile yeter abi. Hadi iki bin. Olmadı abi. Tamam altı tane elmasımız var. Elmasla ne alınıyor daha? Buna ben bakacağım. Ee, shirt var. Creatives. Creatives'in içinde ne var? Oo set var abi. Rastgele bir şey veriyor. Oba bayağı sağlam. Vallahi sağlam abi ha. Epic Armor diyor. Vallahi gaza geldim şu anda neyse. Hadi bakalım abi. Son bir oyun ondan sonra ketçap silahını alıyoruz. Hadi bakalım. Bence abi V S çıksın. P V P güzel ya. P V P güzel yani. Aa bu harita tamam. Abi çaktırmadan. Adam beni takip ediyor. Çakala bak, çakala bak. Vallahi ok atarım sana. Vallahi ok atarım sana oğlum. Abi. Veys abi. Abi bir dakika. Dev çıktı. Oğlum öleceksin lan. Vurun abi, vurun vur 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 vur. Arkadaşlar bunu hızlıca öldürelim. Daha sonrasında ooo havada vururum abi. Hop havada. Daha sonra abi alıyoruz abi ketçap silahını.
Vurun abi, vur abi. Vur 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 vur. Oğlum öleceksin lan. Abi içinden geçti ok. Abi taşın içinde ne yapıyor ya? Oha, adamı yok etti orada. Adam parçalara ayrıldı abi. <laughs> Bize geliyor. Sakın sakın sakın. Hadi abi, çok güzel. Abi ok çok güçsüz ya. Vallahi çok güçsüz arkadaşlar. otuz ne ya? Abi adamlar var ya. Diğer adamların böyle özel silahları olmasa bayağı bir zor öldürürüz büyük ihtimalle. Vur abi, bayağı vurduk. Kimse vurmuyor galiba şu an. Tek biz vuruyoruz galiba. Hop havada vururum oğlum. Kafana kafana. Öleceksin lan. Abi noob dev arkadaşlar. Vallahi noob dev yani. Aha, ketçap silahını nasıl sıkıyor? Vallahi abi ketçap silahını alacağım ben ya. Eğer paramız olursa iki bin beş yüzlükten bile alırız arkadaşlar. Yoksa direkt ketçap alacağım yani. Kullanışını da göstereceğim. Abi. Abi çok güzel ketçap silahı abi, nasıl vuruyor? Vallahi hoşuma gitti ha. Hadi. Abi ve işte bu. Böyle ölürsün oğlum. Böyle ölürsün ve arkadaşlar hadi bakalım. Yolla paraları abi. Yolla paraları. Kaç paramız olacak? iki bin beş yüz olur mu? Büyük ihtimalle olmaz ama iki bin iki yüz elli olsun yeter benim için. Hadi abi. Çok iyi. iki bin beş yüz olmadı, güzel. Kapat hemen abi şunu close'la. Hemen guns diyoruz abi, iki bin iki yüz elliyi buy diyoruz. Tamam abi. Envanterimize giriyoruz arkadaşlar. Buradan buna tıklıyoruz. Equip diyoruz ve abi işte bu. Adam olacaksınız oğlum. Çok pis gaza geldim şu anda. Tak tak tak. Abi çok iyi ya. Şuna baksanız abi, çok hızlı ateş ediyor bir de pompalı. Tak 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 tak. Aa vallahi hoş gaza geldim. V S çıkarsa var ya yok ettim millet ha. V S çıkarsa yok ettim millet abi. Hadi V S çıksın lan. Ben şuradan bir eve gireyim de abi şöyle bir dakika çaktırmadan. Bir de eve girmesek mi? Eve girsem aslında da iyi olabilir ha. Ne diyorsunuz abi, bir dakika. Bir bekle, belli olsun bakalım ne oldu. Abi. V S çıktı. Vallahi V S çıktı abi. Vallahi V S çıktı abi. Adamlar orada. Tak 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 tak. Adamı çok fena vurdum. Tak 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 tak. <laughs> Abi çok iyi. Adamda da ketçap var. Abi çok iyi çok iyi çok iyi. Yiyorsa gelin oğlum. beş kişi arkadaşlar şu anda hayatta. Bir tane adam orada. Tamam, karşımıza çıkacak. Abi. Uzağa, uzağa vurmak arkadaşlar bunda bayağı bir sıkıntı yani. Güzel vurduk vurduk.
Şöyle abi ben şöyle bir ateş edeyim. Güzel güzel vuruyoruz abi. Vallahi güzel vuruyoruz abi. Uzaktakiler arkadaşlar bu kadar yani yakından olsa bayağı bir güçlü vuruyor büyük ihtimal. Abi bakın bakın nasıl yok ettim. Nasıl yok etti abi. Abi. Yakından pompalı inanılmaz yok ediyor arkadaşlar. Mermi değiştir abi. Adam yanımda. Yiyorsa çık lan. Yiyorsa çık lan oğlum. Abi bu adam vuramadım. O da bana vuramadı gerçi. Adam lagger arkadaşlar. Adam lagger abi. Adam lagger arkadaşlar. Mermi değiştir abi. Mermi değiştir. Mermi değiştirmiyor. Uyuz oldum. Mermi değiştir abi. Arkadaş eve girmem lazım. Şu eve girsem yeter büyük ihtimalle. beş kişi hayatta ve doksan saniye var. Aslında adamı öldürsem iyi olabilir ya. Gelin lan buraya. Kaçmayacağım oğlum hiçbirinizden. Hiçbirinizden. Ka- abi adam. Oha yok ettim adamı. Gel lan buraya. Abi. Mermi değiştir tamam. Adam üst katımda. Yok edeceğim abi. Kaçmayacağım abi adamdan. Neredesin oğlum? Burada abi. Aha arkamda. Çatıya çıkmış abi işsiz. Hop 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 öldürdüm be işte bu. Abi çok iyi pompalı ya. Abi vallahi çok pis gaza geldim abi. Nerede diğerleri abi? Sizi ben bir yok edeyim abi. Vallahi arkadaşlar saklanıyorlar abi oyunda ya. Vallahi haksızlık yani abi. Adam orada tamam. Tamam bir kişi çatıda. Aşağıya atladı, hayatının yanlışını yaptı. Batuhan. Oğlum öleceksin lan. Abi. Abi bunların sağlam pompalı var yalnız abi. Bir tutturdum yok ediyor arkadaşlar pompalı da ama. Bizde daha iyi bir silah var abi. Kullanışına göre ben bunu iyi kullan kullanıyorum abi. Bir dakika. Arkadan da sıkıyorlar. İki kişi oldular abi. Takım oldular. Oğlum siz takım olursanız bende de pompalı var lan. Adama çok pis vurdum ya. Cık, abi. Çıkacak bir, iki, üç. Tak tak tak. Abi mermi mermi. Çok fena vurdu ama bize işler mi arkadaşlar? İşlemez. Öldürdük abi. Vallahi çok pis yok ettik abi. Tamam. on saniye büyük ihtimalle yine hayatta kaldık ve kazandık. üç kişi hayatta kaldı. Diğerleri vere saklandı. Tak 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 tak. Öldürürsem var ya çok pis uyuz olur. Son saniye ve aynen. G G abi. Neyse arkadaşlar. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videomuzu aşağıdan video arkadaşlar likelamayı ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık kanalımıza abone olduktan sonra arkadaşlar zil işaretini aktif etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.